Acı yediğimizde su içmememizi söylerler. Peki neden? Acı biberde bulunan kapsaisin, dilde bulunan T R V P bir adlı ısı almaçları ile etkileşerek acı ve yanmışlık hissi oluşmasına neden oluyor. Acı reseptörle etkileşme sonucu oluşuyor. Peki neden su içemiyoruz? Öncelikle kapsaisin isimli molekülden biraz bahsederek başlayalım. Kapsaisin yağ benzeri alkaloid yapılı bir madde. Yani tıpkı yağ gibi kapsaisin de suda çözünmüyor. Bu durumda su kapsaisinin dilde dağılmasına ve acının daha fazla hissedilmesine sebep olabiliyor. Acıyı geçirmek içinse kapsaisinin çözünebildiği asidik ve yağlı maddeler kullanılmalıdır. Asit olarak limon ve portakal suyu acıyı geçirmede etkiliyken yağlı maddelere süt ve ayranı örnek olarak verebiliriz. Ayrıca karbonhidrat içeren yiyecekler de acıyı azaltmada etkili. Bu seferlik bu kadar. Sıradaki videoda biberlerde acı ölçeğinden bahsedeceğim. Hoşça kalın.